Kırklareli Rektörlük Kültür Merkezi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 85. yıl dönümü dolayısıyla anma programı düzenlendi.
Siper dolusu düşman, gökler dolusu gülle, ne aslanlar, evlatlar, oradan böyle geçilir.
Uzun sürmüş savaş, uzun ve çetin. Dört cephede açlık, haksız yenilgi. Emmiş iliğini memleketi. Yemen! Savaş! Karkas! Savaş! Kanal!
Savaş! Tüm silahlar üstümüze çevrilmiş. Kalmamış taş üstünde taş.
Gidenler dönmemiş geri, babasız kalmış çocuklar.
Sağda sağda kurumuş halkımın bereketli kaynakları. Kurda kuşa, bilene yamandır, durum yaman.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
19 Mayıs'ta Samsun ufkundan bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan. Koştu o parlayan güneşe doğru.
Bu güneş hürriyetin müjdecisiydi. Mustafa Kemal'in ta kendisiydi. İşte bu güneş Samsun'dan doğarken ya istiklal ya ölüm.
Ya istiklal ya ölüm.
Ya istiklal ya ölüm.